Gerçek bir Overwatch yapmanın vakti geldi artık ha. Mükemmel bir Overwatch. Mükemmel de olmuyor ya. Merhaba kardeşlerim, mükemmel bir video sizi bekliyor. Şimdi mükemmel bir video çekeceğiz. Kim bu? Yorumlarda bunun kim olduğunu da istiyorum sizden. Bir de çok önemli bir soru. Dün geceden beri aklımda. Sağ profilim mi daha iyi? Bak bu sağ profil. Bir sol profilim mi? Şimdi Instagram'a ona göre fotoğraf atacağım. Hani kızlar ona göre düşüyor zaten. Bir de kamerayı da ona göre koyarım. Hangisine daha çok kız düşüyor? Bu benim için önemli. Bunu da yazarsanız yorumlara. Bir önceki Overwatch rezaletti. 8 dakikalık video içinde 2 dakika Overwatch vardı. Berbat bir Overwatch'tu zaten. Şimdi tazesini yapacağız. Mükemmel bir Overwatch olacağına emin değilim. Ama heyecanlıyım da. Şimdi böyle bir sürü yorumlar yapacağız diye düşünüyorum. Yani umutluyum bu Overwatch'tan. Böyle ben diyeceğim ki ya shoulder peek yaptı, ses kastı falan. Ben bir de kulaklığımı takayım. Sitede H1Z1, Dota 2, Rust ve CSGO itemleri var. Bir havuz kurmuşlar. Sen siteye deposit yaptığın zaman onlar o havuzdan sitede gösteriyor. Hani banı geçmiş bir itemi withdraw yaptırıyorlar sana. O havuzda mesela itemler 7 gün falan bekliyor. Siz rahat olun. Bir baskı hissetmeyin üstünüzde.
<laughs> Sence çok baskın var üstümüzde komşu amına yani.
Yani evet.
<laughs>
Dragonlar 26.000 dolar. 6.000 dolarlık Dragonlar ve 1000 dolarlık Dragonlar. Tabii ki bizi hiç alakadar etmiyor. Itenin kanka depozit sisteminde de bir itemi koyduğun zaman bir dakika boyunca başkası çekmezse kendi itemini geri çekebiliyorsun. Referral kod kısmına.
O zaman buraya BATYouONE yazıyoruz.
Ha, aynen buraya BATYouONE yazarak 50 sentinizi alabilirsiniz. Beyler bu referral kod kısmına BATYouONE yazıp 50 sentinizi aldığınızda <laughs> ben ne güzel <laughs> bana destek olmuş oluyorsunuz. Çok mu komik? Ya ismine eğer CSGO Empire eklersen binde 4 bonus pota hisse veriyor. Referral kod kısmına da BATYouONE yazmayı unutmayın. Şimdi Batuhan'ı yazdığın zaman 50 cent veriyor. 50 cent bugün 2,5 dolar. Bu videodan 1000 kişi 2,5 dolar alsa 2500, 2,5 TL alsa 2500 TL. İyi yani. Böyle 1000 kişi girip 2,5 liranızı alsanız sitenin... Ya lütfen vurma, vurma, vurma. Ben çekmeyeyim ya Overwatch. Benlik şey değil sanırım. Shoulder peek yapıyor. Şu an duvardan izlediğini zannetmiyorum. Büyük ihtimalle ses kasmıştır arkadaşımız.
Bunun sonuna gelmemiz lazım ya. Herif yere baka baka bildiğin oyun bitirmiş ya. Kim kıldırdı lan bu herifi? Aha ayaklanmış, ayaklanmış. Yine yaklaşmış. Ya seyir zevki de yok. Yere bakıyor herif. Hiçbir şey yok lan. Ya birkaç kere daha denerim maksimum Overwatch videosu çekmeyi. Ha, o da olmazsa bir daha çekmiyorum ben Overwatch. Yani yapmıyorum Overwatch. Adım da Overwatch çekemeyen Batuhan olsun benim. Neyse şey diyelim o zaman. Benim bu sağ profilim mi sol profilim? Sağ Twix mi sol Twix mi bak. İkisini de dene tarafını seç. Bu sağ. Bu da sol. Ya da şey mi yapayım? Erdal abi gibi böyle mi yapayım kamerayı? Böyle mi diyor? Erdal abi böyle mi? Adam long'dan geliyor Batuhan, long'dan geliyor adam. Nişan desteği yer bırakmayacak şekilde çocuğu. Görüş desteği şüpheye yer bırakmayacak şekilde çocuğu. Çocuğu. Bir öncekinden bir tık iyi ama hala dünyanın en kötü videolarından biri olan bu Overwatch videosunu lütfen like'lar mısın? Like'layın diyemiyorum. Hani bu video like'lanmaz. Ben olsam like'lamam. Ama kanalıma abone olursanız bundan daha iyi bir Overwatch videosu izleyeceğinize emin olabilirsiniz.
Frag movie, Batyouone frag movie.